Evet, GWİND hissesinden devam ediyoruz. GWİND'in durumuna bir bakalım. E, pahalı mı, ucuz mu? Evet, GWİND hissesi de biraz primlenmiş gibi görünüyor ama bir kontrol edeceğim ben. Analizini yapmadan önce bir B S A indikatörden kontrol edelim. Biliyorsunuz B S A indikatörümüz var arkadaşlar. B S A indikatörü nedir? Bu benim kendi tasarımım. Pahalı ve ucuz hisseleri birbirinden ayıran, en ucuz hisseleri sizlere e, ön sıraya çıkartan bir sistem. B S A indikatöre de katılabilirsiniz dilerseniz. En ucuz hisseleri tercih ederek rahatlıkla borsada paranızı sizler de kazanabilirsiniz. Ee, şimdi GWİND yükselişi devam edecek ama biraz primli, haberiniz olsun. Yükselişi devam edecek. Hala yükselmek istediği yerleri var. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Yükselişi var. Önceden alanları sıkıntı değil ama yeni alanlar hani düzeltme falan olursa güzel düzeltmeleri oralarda tercih edebilirler. Giderken alırlarsa düzeltmelere yakalanabilirler. O yüzden yeni alıcılar böyle desteklerini takip ederlerse çok daha iyi olur. E, gitmek istediği bir bandı var Gwind'in. Oraya gitmek istiyor. Henüz gidememiş. Burada düzeltme yapabileceği yerler buralar. Yani sıkıntılı yerler aslında. O yüzden acele etmeye gerek yok gibi. Destek de yapmış gerçi ama. Evet, bir de dolar bazına bakalım. Gwind'in yükselişi devam edecek biraz daha arkadaşlar. Ama düzeltme yapma riski var. Dirence takılmış. Birkaç kere de kıramamış o direnci. Ee, evet. Biraz daha yükseliş de var. Primli yalnız. Yani bu da primli. Çok ucuz bir hisse değil. Yani primliden kastım arkadaşlar. Zaten ikiye katlamış hisse. Ee, ama tabii ki de biraz daha zorlayabileceği yeri var dedik. Hemen şöyle bir bakayım ben de. Bu arada teknik analiz eğitimlerimiz var. Benim gibi teknik analiz yapmak, nokta atışı yapmak istiyorsanız teknik analiz eğitimlerimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Gwind burada dirençlerine gelmiş artık. O yüzden buralarda sıkıntılı görünüyor. Ama ne dedik? Yükseliş yapabileceği yeri var. Hala yeri var. Burada da gözüküyor. Şimdi ee, bir de şuradan alırsam bunu bir saniye. Evet, buradan desteğini almış. Çok güzel. Bir de bu da bunu da sizin için çiziyorum. Öyle diyorlar ya. <laughs> Hocam bir de benim için çizer misin? Senin için çiziyorum bak. Evet, burada zorlayabileceği yeri var. Şimdi arkadaşlar GWİND hissesinin üstte bir direnci var. Performansı kötü değil yalnız. yüzde yirmi, yüzde otuz potansiyeli var bu hissenin. Yukarıda zorlayabileceği hala seviyesi var. Ama primli bir şekilde yükseliyor. Yeni alıcılar değil de önceki alıcılar stop loss'la beklemesine bir mahsuru yok. Ee, ama yeni alıcılar düzeltmelerde tercih ederse iyi olur. yüzde on beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde otuza kadar düzeltme yapabilir. Bir de isterseniz teminatı var. Teminata da para ayırırsanız fena olmaz. yüzde kırka kadar da teminatı var bu hissenin. yüzde kırk, yüzde elli. Yani böyle bir hisseye giriyorsanız kesinlikle teminatla oynamanız lazım. Çünkü düzeltmeleri olur ya, endeks kötü olur. Dönüş yapar endeks. O zaman bu hisse çok sıkıntıya sokar. Primli hisse sıkıntıya sokar. Evet. Burada da yine aynı yüzde yirmi, yüzde yirmi beş. Arkadaşlar kırk beş elli liraları gözüküyor bu hissenin. Yani gitmek istediği yerler kırk beş lira, elli lira. Hemen üstü direnç yalnız, burayı kırması lazım. otuz beşte direnci var. Yani GWİND hissesinin gelecekte elli lirası var arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ee, kırk beşi var. kırk beş elli arası bir seviye işte. Yani orada kırk beşten sonra dikkatli olursunuz artık. Gitmek istediği yer burası. Üstte hemen direnç takılmış. Dediğim gibi düzeltme falan vesaire gibi durumlar olursa o şekilde değerlendirirseniz fena olmaz. otuz lirası destek arkadaşlar. Böyle bir hisse alıyorsanız yirmi beş liraya kadar da yine önlem alırsanız fena olmaz. Yani otuz yirmi beş liralara bu hissenin güzel destekleri ama en kötü yeri değil arkadaşlar. Hani orada endeks kötü olur vesaire ya da manipüle edilmek istenirse ise hani şimdilik yönü yukarı, hani kötü konuşmak doğru değil ama yine ben en kötü seviyesinde vereyim. Çünkü biz e, biliyorsunuz en kötü yerinde önlemini almayı tercih ediyoruz. Gerçi böyle hisseye girmeyiz şimdi de. Arkadaşlar isterse yirmi liraya kadar düşebilecek potansiyelde böyle bir hisseymiş yani bu. Bilginiz olsun. yirmi liraya kadar önlem alınırsa fena olmaz. Düşer demiyorum, önlem alın. Endeks kötü olursa düşebilir. Yani hisseyle alakalı değil de hisse belki otuzlara düşebilir. Orada endeks çakılır. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz bilemezsin. E, o zaman yirmi liraya düşer arkadaşlar. Düşebilir yani. Orada öyle bir risk var. Endeksi de takip edersiniz. Ama ne dedik? E, yani endekste bir problem olmazsa buralarda biraz işte ıkınacak, sonra elli liralara gidecek gözüküyor hisse. Haberiniz olsun. Yani hala hedefleri var. En iyi seviyelerinde değil ise bilginiz olsun. Evet. Şimdi yeni hisse alacağız. Devam edeceğiz yolumuza. Evet arkadaşlar, beğenilerimiz beş yüz olursa beş hisse, beş yüzün üstüne çıkarsa beğenilerimiz beş taneden fazla hisse bakacağız dedik.